Evet sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videoyu dünyanın her neresinde, hangi zaman diliminde izliyorsanız şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Bu videomda Eylül ayında tüm burçları neler bekliyor? Aa, onunla alakalı kahve falı bakımları gerçekleştireceğim. İlk videomda tabii ki her zaman olduğu gibi benim de mensup olduğum Zodyak'ın ilk burcu Koç burcuyla başlayalım istiyorum. Hazırsanız niyetlerinizi tutun. Ben de niyetlerimi tuttum. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. Bakalım Koç burçlarını Eylül ayında neler bekliyor? Size de şöyle göstereyim. Daha sonra yorumlamaya başlayacağım. Evet, Koç burcu burada hmm, biraz yoğun enerjiler var. Ve fakat bunu da söyledikten sonra şöyle söyleyeyim aslında, şöyle izah etmeye çalışayım. Bütün Koç burçlarını aslında hepsi genel olarak yeteneklidir. Hatta aynı anda birden fazla işi yapabilirler. Ama burada sizin dünyanın geri kalanından, diğer insanlardan sizi farklı kılan, ayıran, sizi öne çıkaran bir takım yeteneklerinizin olduğunu ama her nedense bazı sebeplerden ötürü, kişisel sebepler bunlar, kişisel sebeplerden ötürü bu yeteneği yani açığa çıkarmadığınızı, böyle insanlardan sakladığınızı ya da açığa çıkması için şartlar sizin lehinize geliştiğinde bile sizin buna direndiğinizi görüyorum. Yani burada aslında korku değil ama bir şeye direnç gösterme. İçten içe bu yeteneği insanlarla paylaşırsa cezalandırılacağını ya da bu yeteneğinin köreleceğini düşünen, yani bu tarz bir geleneksel yaklaşım var. Hani şöyle yapır, ya şöyle bir yeteneğim var, insanlara gösterirsem işte nazar değer ya da e, insanlar benden faydalanır gibi. Burada Eylül ayında hani hasat zamanıdır. Bu arada çok güzel bir korku filmi. İzlemeyenler varsa izlesin. Eylül ayında hasat zamanı geliyor. Aa, bu fiziki anlamda. Metaforik olarak Koç burçları H harfli birisi sizin gözlerinizi açmanıza sebep olacak ve siz artık bu yeteneğinizi insanlarla paylaşmaktan korkmayacaksınız ve bunun tamamıyla hani kontrollü bir şekilde kullanmaya başlayıp sizin hayrınıza işlemesine sebep olacaksınız. Yani kişi ne kadar aa, gölgesinden hızlı koşmaya çalışsa da kimse gölgesinden hızlı koşamaz. Burada gölgesinden kaçmaya çalışan koç burçları var.
Telveler diyor ki buradaki sorun her neyse bunun üzerinden geliyorsun. Yani ister kendine hani güven duymama, ister başkalarına güven duymama ya da kendini geri çekme, regresyon, adını her ne diyorsanız deyin. Burada bir şeyin üstesinden geliyorsunuz. Ve daha fazla kendinizi rahat hissedeceksiniz. Kilonuzdan memnun değilseniz kendinizi rahat hissedeceksiniz. Ya da atıyorum saç renginizden memnun değilsiniz. İstediğiniz tona gel- gelecek ya da istediğiniz uzunlukta olacak. Yani özetle bir her şeyden bir memnun olma var ve artık kendinizi bastırmıyorsunuz. Yani ya da kendinizi baskı altında hissetmiyorsunuz. Burada belli başlı arzularının peşinden gitmek isteyen koç burçları var ve diyor ki enerjini serbest bırak. O zaman istediğin sana gelecek. Yeteneklerini göstermekten çekinme. Ya da içindeki potansiyeli asla öldürme. Burada zincirlerinizden kurtuluyorsunuz. Ve burada bunu gerçekleştirdikten sonra Eylül ayının başından itibaren sizin merdivenleri tırmandığınızı, tırmanışa geçtiğinizi, başarmak istediğiniz şey her neyse bu gizli yeteneğinizi kullanarak bir takım hayatınızda ilerlemelerin, ilerlemelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Yani güven, insanlara olan güvensizliğiniz, kendinize olan yani güvensizliğiniz, kendinize karşı olan şüpheleriniz, hepsinden kurtuluyorsunuz. Ve burada artık o yani hayatınız boyunca arayışında olduğunuz huzura erişiyorsunuz. Yani burada arkasına yaslanmış, böyle geçmişi düşünen ve bütün o zorlukların, bütün o problemlerin artık anlamını keşfetmeye başlıyorsunuz. Ha şu olmuştu ama benim hayrıma oldu ya. O kadar endişelenmiştim, o kadar streslenmiştim ama neticede benim işime yaradı. Yani şimdiye kadar ne yaşadıysan hiçbiri boşuna değildi. Her şeyin bir vakti ya da zamanı var diyor. Yaşadığımız zorluklarda, yaşadığımız mutluluklarda bize bir şey anlatmaya çalışıyordur. Burada yaşadığı iyi ya da kötü her şeyin aslında bir anlamını keşfeden koç burçları var. Ve hani teşekkür ediyor. Geçmişte bana işte şu stresi yaşattı, bana şu kadar zorluk yaşattı. Ama ben ona minnettarım çünkü bana şunu öğretti. Ben ona minnettarım çünkü bana bir fırsatı verdi. Ben ona minnettarım çünkü şu an varmak üzere yol olduğum yola çıkmama vesile oldu. Yani burada bir aydınlanma var.
Yani başımıza gelen her şeyin bir sebebi var ve burada bazı şeylerle alakalı bir aydınlanma, ders alma ve hayata dair bir bilgelik kazanma söz konusu aslında. Bir de burada bir yere davet ediliyorsunuz. Yani bir tekne gezisi ya da ya örnek veriyorum tamamıyla. Hani tekneyi alegorik olarak kullandım da örnek olsun diye söylüyorum. Bir davete, yani bir kutlamaya, bir tekne gezisine ama denizle alakalı bir şeyler var. Hani tekneye binme, belki jet ski'ye bineceksiniz bilmiyorum ama burada bir yere davet edilme ve beklemediğiniz bir şekilde gerçekleşecek bir davet bu. Yani belki bir hafta sonu, belki böyle geçici bir süre için bir yere bir davet edilme durumunuz söz konusu olabilir. Bir de burada bir çocukla alakalı bir durum söz konusu olabilir Eylül ayında. Yani size son derece yakın olan yani ve son derece yetenekli bir çocuk gibi görünüyor bu. Saçları böyle dalgalı, hafif de esmer. Bu kişi, bu çocuk sizi takip etmeye başlayacak. Yani şöyle, siz belki bir kariyer yoluna, belki bir eğitim yoluna ya da adına her ne diyorsanız bir yola girmişsiniz. Bu çocuk sizi rol modeli olarak belirlemiş ve sizi takip etmeye başlıyor ve size gerçekten şans getirecek aslında. Hani sizden öğrendikleriyle, size öğrettikleriyle bu çocuk size yolunuz boyunca başarıya giden yolda şans getirecek. Yani gerçekten bu ay içinde özellikle beklemediğiniz yollarda, beklemediğiniz insanlarla, beklemediğiniz desteklerle, beklemediğiniz işlerle, beklemediğiniz tatil fırsatlarıyla, beklemediğiniz tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Her şeye açık olmanız gerekiyor. Yani imkansız dediğiniz ya da düşündüğünüz ne varsa başınıza gelebilir. Kendinizi o durumun içinde bulabilirsiniz. Ve burada bir başarı kutlaması var aslında. Hani zor zamanların ya da verilen emeklerin karşılığını alma. Yani dediğim gibi Eylül ayı hasat zamanı. Burada verdiğin emekleri alıyorsun Koç burcu. Bir de burada hayatında duygusal anlamda birisi olan Koç burçları izleyicilerim varsa, kadın ya da erkek fark etmiyor. Burada sizin karşınızdaki partner, ya partnerinizi, eşinizi ya da hayatınızda olan platonik olarak takıldığınız birisini artık açıldığınızı ya da ilişkinizi tekrar tanımladığınızı görüyorum. Burada ciddi bir konuşma var aslında. Hani oturup böyle karşılıklı şimdiye kadar biz ne yaptık ya da hadi artık aa, tekrar Aramızdaki ilişkiyi, dinamikleri tekrar tartışalım. Bazı şeyleri netleştirelim. İşimize yaramayanları ortadan kaldıralım. Hani yıkıcı bir enerji değil bu. Yapıcı bir enerji. Ve neticede siz gerçekten hani ilişkinizde belki tamire muhtaç ya da düzeltilmeyi bekleyen noktalar varsa bu konuşmadan sonra, ciddi konuşmadan sonra bu sorunu çözüyorsunuz ve bu kişinin adında ya da soyadında P harfi var. Telveler diyor ki tekrar başa döneceğim. Giriş bölümünde söylediğim üzere korkuların neyse. Koç burçları korkmaz ama tırnak içinde söylüyorum. Korkuların neyse, şüphelerin neyse, seni kilitleyen, senin tam potansiyelini kullanmana engel olan şey neyse, bu kişi sen bile olsan, fikirlerin, düşüncelerin, yetiştirilme tarzın, dini görüşün, siyasi görüşün her neyse, şimdiye kadar yaşadığın zorluklara sebep olan aslında buymuş. Eylül ayında Koç burcu buradaki zincirlerinden kurtulman gerekiyor diyor. Bunu yaptığın zaman diğer insanların neler düşündüğünü ya da sizin yaptığınız hatalarda kimin aslında payı olduğunu daha net bir şekilde göreceksiniz. Ve hayatınıza daha olumlu enerjiyi de bu şekilde çekebileceksiniz. Yani insanlarla, dünyayla, çevrenize, çevrenizdeki insanlarla, eşinizle, dostunuzla, akrabanızla ilginç bir bağınız var. Ve bu şüphelerden arındığınızda hayatınızdaki yani belli başlı tekrar eden döngüleri kıracağınızı söylüyor. Hani baskı yok, şüphe yok. Tamamıyla bir özgürleşme. Koç burçları zaten baskıya ya da a, alacağı kararlara, hayatının gideceği yöne başkasının karar vermesine katlanamaz. Doğuştan özgür olmalıdırlar. Burada neden şöyle bir enerji aldım? Yani özgürlüğü kısıtlanmış, baskılanmış durumda olan ya da o şekilde hisseden koç burçları varsa ya da kendi kendinize yarattığınız bazı engeller varsa bunlardan kurtuluyorsunuz. Hani şöyle, ben bu işi yapamam, ben o, o bana göre değil ya da ben buraya gidemem, ben o insanla muhatap olamam. Böyle basma kalıp şeyler artık hayatınızdan çıkıp gidiyor tamamıyla. Ve neticede ilişki haneniz, kariyer haneniz iyileşmeye başlıyor. Ve F harfli birisinin, birisinden de kariyerinizle alakalı şöyle, burada yakınınızda yani eşinizde, dostunuzda maddi anlamda çöküntüye gitmek üzere olan adında ya da soyadında F harfi olan birisi varsa bu kişiyi tutup çekip çıkarıyorsunuz. Belki kredi borcu vardır, belki hani zor zamanlar geçiriyordur. Bu kişiye maddi anlamda bir destek olacaksınız.
Bakalım tabak altınız neler söyleyecek Eylül ayı ile ilgili sevgili Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Koç burcu olanlar. Evet, buradaki yükselişi görebiliyor musunuz? Ve insanlar size imrenerek bakıyor. Yani maratondaki bir atlet gibi düşünün. Artık çizgiyi geçmişsiniz. Finish çizgisine gelmişsiniz ve insanlar sizi alkışlıyor. O kadar çile çektin ama değdi. O kadar zorluk yaşadın ama değdi. Aradığın özgürlüğe, aradığın o hayalini kurduğun, gerçekleştirmek istediğin başarı, kariyer, aşk ne varsa hepsi Eylül ayında seni bulacak Koç burcu. Burada çünkü tahtına kuruluyorsun ve artık insanlar sana imrenerek bakıyor. Evet sevgili Ay, Güneş ve Yükselen Burcu Koç burcu olanlar, sizin için niyetlenerek Eylül ayına dair başınıza neler gelebilece- gelebileceğine dair niyetlenerek kapattığım kahve falı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Olur da görüşemezsek. Şimdiden günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.